Arkadaşlar merhaba. Uzun zaman sonra video çekmelere başladık. Hayvanlara yeşillik verdim. Mia geldiğinden ona tedirgin oluyorlar. Kızım sen buraya mı yumurtluyorsun? He? Dur bakalım. Dur. Hadi yumurta tamam. Oh. Hep altı alıyor. Evet arkadaşlar. Yem fiyatları 400 TL. Sonra yumurtayı 2 liradan satmaya çalışıyoruz. Bu sefer müşterilerimiz zam yaptığımız için haliyle şikayetçi oluyorlar. İnanın bu işi hilesiz hurdasız yapmaya çalıştığımız için cebimizden ay sonu para vermek zorunda kalıyoruz. Bırakın para kazanmayı. Eğer ki ciddi ciddi bu işi yapmak isteyen varsa çiftliğimiz aynı zamanda satılıktır. İlgilenen olursa yardımcı olurum. Hazır oturmuş müşterisi. Şu an 2 liradan veriyorum yumurtayı. Bu devrin içinde şeyler de mevcut. Sosyal medya hesaplarımız.
Burada konteyner var. Su, elektrik var. Elektrik, güneş enerji sistemi. Yani ilgilenen arkadaşlar varsa benimle irtibata geçebilir. Aynı zamanda yumurta ücretinden şikayetçi olan arkadaşlar var. Onlar da dilerlerse bu işi yapabilirler. Ben de söz veriyorum. Daimi müşterileri olacağım. Şu an en iyi ihtimal bu işten para kazanmak istiyorsak yumurtayı 2,5 liradan minimum satmamız gerekiyor ki para kazanalım. Aksi takdirde biz sadece ve sadece amme hizmeti yapıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer bu işi yapmak istiyorsanız hazır oturmuş çiftlik. Tamamen müşterisi de var. Günlük çıkan tüm yumurtalar satılıyor. Hiçbir şekilde elde kalmıyor.
Bakın arkadaşlar daha. Bakın şimdi daha yumurtada. Bakın daha ıslaklığı üzerinde. Aferin kızıma benim. Arkadaşlar bizi tercih eden müşterilerimiz işte bu yüzden tercih ediyor. Çünkü biz diğerleri gibi depolarda beklemiş yumurta satmıyoruz. Günün yumurtası. Günün yumurtası toplandı. Akşam müşterimizde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Hayırlı günler.